Üç kere A, A, A. Üç kere B, B, B. Üç kere A, üç kere B. Alfabe. Sütlü kahve. Miki fare. Eteğimin yülesi, saçımın hülesi. Ay çok mersin, çok mersin. Ben seni saat 10'da köşe başı çimen havuzunda bekliyorum. Gelmezsen küsüyorum, yüzüğünü atıyorum, mektubunu yırtıyorum, çiçeğini eziyorum. Ama eğer gelirsen ben seni çok seviyorum. Üç kere A, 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 üç kere B, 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 üç kere A, üç kere B, alfabe. Sütlü kahve, Miki fare, eteğimin hülesi, saçımın hülesi. Ay çok mersin, çok mersin. Ben seni saat 10'da köşe başı çimen havuzunda bekliyorum. Gelmezsen küsüyorum, yüzüğünü atıyorum, mektubunu yırtıyorum, çiçeğini eziyorum. Ama eğer gelirsen ben seni çok seviyorum.